Bugün kırk yılını doldurmuş olan Yonca Gıda, kurulduğu günden bu yana e, sağlıklı, Türk tüketicisinin beklentilerini karşılamak üzere sağlıklı, hijyen ve insan beklentilerini almak ve müşteri beklentilerini almak üzere yaptığımız bir çalışmanın e, ürünüyüz. Sadece Türkiye'de değil, dünyada seksen ülkeye ihracat yapan, dünya standartlarında üreten, üretim yapan bir şirket olarak beş ayrı üretim kuruluşumuzda, tesisimizde Türk tüketicisini devamlı dünyanın en kaliteli standartlı ürünlerine muhatap, et, muhatap etmek istiyoruz. Önümüzdeki günlerde de yapacağımız en önemli şey e, Türkiye'deki yerliliği, e, Türk, Türk tarım ürünlerini Türk halkına ulaştırmak için yüksek standartlardaki fabrikalarımızın e, üretimlerini buluşturmak için uğraşıyoruz. En önemlisi de dünya standartlarında üretimle Türk halkını buluşturmak ve en sağlıklı ürünlerle buluşturmak en önemli vizyonumuz. Son zamanlarda e, biliyorsunuz Covid'den kaynaklı devamlı istikrarsız bir iş hayatı dönemini yaşadık. İnsanlar gerçekten bu fuarda gördüğüm insanlar birbirlerini özlemişler. Daha çok birbirlerini görmek, onlarla iletişim kurmak, canlı ve sosyal iletişime çok büyük açlığımızın hissettik bugünlerde ve bu fuarın bundan sonra insanlara çok büyük moral verdiğini, iş hayatına çok büyük e, itici bir destek olduğunu hissetmiş durumdayım. Önümüzdeki günlerde bu fuarların arkasından ciddi faydalı günler yaşayacağımızı görüyoruz. Çünkü herkes gerçekten özlemiş bir araya gelmeyi ve burada da e, yerel zincirlerin yapmış olduğu, federasyonun yapmış olduğu bu operasyon gerçekten dört bin üzerindeki şubeye çok pozitif katkıları olacak. Her şeyden de önemlisi Türk tüketicisinin, Türk müşterilerinin yerel zincirlerle buluşmasını sağlayacak çok değerli kararlar alındı burada. O kararların arkasında Türk halkını e, memnun edecek ve birbirine dayanışmayı güçlendirecek, şu cümleyi sonuna kadar getirecek. Bize bizden başka dost yok. Yerelliğin çok önemi var. Sadece kendimizi dijital dünyaya çok hızlı adapte etmek zorundayız. Bunu yaptığımız sürece Türkiye'deki ürünler Türk halkına, Türk üreticiler ve Türk sanayiciler tarafından Türk perakendecilerle birlikte ulaşmış olacak.